Dört beş tane kağıt imzalattın da yani nedir nedir bu? Biz sanki cinayet mi işledik, ne yaptık? Bu kadar ya canımızı yakmayın ya.
Amca ne yaptılar anlamadım ki. Alkollü araç kullanıyorsun işte. Sen yapıyorsun her şeyi. Biz bir şey yapmıyoruz ki. Sen kendi kendine yapıyorsun.
Yani ne kadar nedir bu yani bu kadar yani bu kadar böyle bir şey.
Ehliyetin yok, alkolün var. Ne yaptık yani bize? Sen kendi kendine yap.
Yapmayın canımızı bu kadar abi.
Tamam, başarısız.
Zaten benim iki üç sefer doksan bin lira bana kastan şundan bundan ceza yazdınız bir ay içinde yani.
Ya tamam doğru. Bu cezayı sen kendin istiyorsun. Alkollü araç kullanıyorsun. Ehliyetin yok. Trafiktesin.
Abi ehli, ehliyetim var abi, ne demek yok?
Kafandaki plastik maske. Yetersiz var, yetersiz.
Ehliyetim var, ne demek?
Yani bunları hep sen kendin istiyorsun yani. Uy kurallara, kurallara uyalım.
Yapmayın be abi.
Hadi de ehliyet müdürünü çağır. O sesini de oraya Geliyor mu?
Çağırdım geliyor. Geliyor. Efendim?
İmzamız var. O da imzasını Söylesene gelsin.
Kaçıncı imza kardeşim? Yani sanki beni idama mahkum ediyorsunuz. Yani bu dört mü beş mi yani anlamadım ki yani.
Hadi işimizi halledelim.